Merhaba arkadaşlar. Hepinizin mübarek Ramazan ayı hayırlı olsun. Evdeyiz. Ben de inşallah size evde yapmış olduğum birkaç tane çalışma var. Onlarla ilgili arkadaşlar. Şimdi bir tane örnek göstereceğim. İncirle ilgili bir köklenme videom var. İnşallah beğenirsiniz. Bahçede yapmıştım. Saksıda da aynı şekilde yaptım. Şimdi onun köklenip köklenmediğini burada size ispat etmeye çalışacağım. Hadi bakalım şimdi videomuza geçelim. Canlı yayın yapıyorum. Bazı şeyleri eksik ya da fazla söyleyebilirim. Şimdiden kusura bakmayın. Tekrar hepinizin Ramazan'ı hayırlı olsun. Evde kılalım arkadaşlar. Evet, şimdi videoya geçiyorum. Eskişehir'deyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası benim İtalyan tarzı balkonum. Burada maydanozlarım var. 10 gün önce bunları güzelce ne çimledim. Daha sonra atlas çiçeklerim var. Şurada da 10 gündür açan lalelerim var. Hemen altta da arkadaşlar gördüğünüz gibi geçen sene köklendirdim ve evde bonsai çalışmasında kullanacağım incir. Bunu denedim. Bakın şurada daha önceki videolarımda şuradan keseceğimi söylemiştim arkadaşlar. Bunu kesmedim. Uzamasını beklettim böyle. Gördüğünüz gibi şurada küçük küçük dallar var. Buradan kesip bunu bonsai şekilde yapacaktım. Hala niyetim var ama güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde sürgün verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir 30 santime yakın uzadı. Bu dalların bazılarını toprağa gömdüm. Köyde de aynısını yapmıştım. İncir havai köklendirme yöntemiyle bunu iyi bir şekilde çoğaltabiliriz. Çapı 8-10 santime kadar arkadaşlar. Yani normal bir bilek kalınlığına kadar çok rahat havai köklendirme yöntemiyle çoğalabiliyor. Aynı zamanda uyku modunda, yani sonbahar, ilkbahar, erken ilkbahar diyelim, ne zaman? Şubat'ta, Ocak, Şubat aylarında bunlar çelikler, 30-40 santimlik çelikler alınarak bunları ikiye bölerek 20-25 santimlik çeliklerde, torflarda bunları köklendirme olasılığımız var. Şimdi şurada bakın arkadaşlar, ben bunları toprağa yatırdım. Daldırma yöntemi diyorlar bunlara. Üzümlerde çok etkili bir şekilde. Bakın şimdi köklerine zarar vermeyeceğim. Eğer köklendiyse biraz yumuşatarak çıkartmaya çalışacağım.
Şu gördüğünüz arkadaşlar dahlia. Bunu çelikle yetiştirdim. Üzerinde çalışıyorum. Daha sonra bunları size de tekrar bilgi vereceğim. Bakalım görebileceğiz mi? Haydi bismillah. Kökleri kontrol ederken arkadaşlar bunlar çünkü köklendiyse toprağa gitmiştir kökleri. O yüzden zarar görmesin diye ıslatın, biraz bekletin. Şu gördüğünüz incir dalı da aşağı yukarı şunun kadardı. Şöyleydi. Bakın ben bunu bu şekilde toprağa daldırdım. Üzerine toprak örttüm. Havai köklendirmeyle de aynı şekilde yapılabiliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz havai köklendirmede şuradan küçük bir yüzük kalınlığına bir çizik atıyorduk. Etrafına poşetli toprak sarıyorduk. Veya varsa küçük kutuların içine de toprak koyarak bu şekilde köklenmesini bekliyorduk. Bu da daldırma yöntemi arkadaşlar incirde. Bakalım şimdi haydi yavaş yavaş çıkartalım. Mutlaka sulayalım. Evet, şu an kaldırıyorum. Bakalım var mı bir şey? Sanki gördüğüm gibi. Evet. Islayalım. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi köklenmiş. Ne kadar da köklendi? 25-26. gün, yani bir ay oldu. Evde kaldığımız sürece arkadaşlar bunun üzerine böyle bir çalışma yaptım. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde köklenmiş. Dışarıdan dış sesler de geliyor, kusura bakmayın. Çünkü canlı yayın yapıyoruz. Komşular artık bahçelerinde, herkes sıkıldı. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle iyicene görmek için toprağına suyunu dökelim tekrar. Bakın yakın bir şekilde köklendiğini gördük. Bir ayda köklendi arkadaşlar. İncir dediğim gibi çok kolay köklenebiliyor. Bazen de zor sürüyor. Yani zor kökleniyor. Şey çok önemli arkadaşlar. Bunun zamanı çok önemli. İnciri en iyi şekilde köklendirme yöntemi erken ilkbaharda, yani tam uyanmadan Şubat ayında ya da ocağın sonuna doğru aldığımız çeliklerle bunları güzelce toprağa diktiğimiz zaman saksıda da rahatlıkla köklendiğini gördünüz burada. Bakın bu 10 litrelik bir saksı arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Burada çok rahat bir şekilde köklendi. Aynı şekilde dediğim gibi bunları çelikleri alarak köklendirebilirsiniz. Bu yöntemle üzümlerinizi de köklendirebilirsiniz arkadaşlar. Üzümleri isterseniz sonbahardan da yatırabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde köklendirme şansınız var. Aynı şekilde üzüm dallarını toprağa yatırın arkadaşlar. Üzerlerine bir 10 santimlik toprak atın. Sonra bekleyin. İlkbaharda bunlar köklenecektir. Aynı şekilde bazı böğürtlen çeşitleri, aşılı böğürtlenler de aynı şekilde köklenebilir. Evet. Çok güzel bir çalışma. Bunu burada biraz daha bekleteceğim arkadaşlar. Biraz daha köklendikten sonra başka yere alabilirsiniz. Aslında ben şuradaki küçük dalla da incirde havai köklendirme yöntemini göstermek istiyordum. Belki önümüzdeki dönemde de aynı şekilde bunu gösterme şansım olur arkadaşlar. Evet, tekrar hepinizin Cumhuriyet Bayramı, Çocuk Bayramı kutlu olsun. Şimdiden hayırlı Ramazanlar. Evde kalalım arkadaşlar. İnşallah bu dönemde geçecek. Tekrar dışarılara çıkacağız. Tekrar görüşeceğiz. Sağlıcakla kalın. Hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın.